Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda eski okul arkadaşım var. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün beş yüz Star kombinini yapacağız. Hazırsanız girelim ve başlayalım videoya. Şimdi kankacığım ilk sen yap.
Tamam.
Gerçek adımı söyleme.
Tamam.
Gidiyoruz. Evet kankacığım şimdi kontrol. Sen de benim kontrolüm.
Tamam. Hep o, her odaya gideceğim.
Herhalde.
<laughs> Babam indirdi bana bunu.
Diğer gelen sesler için sorry.
Kardeşim. Kardeşim.
Aynen. Hadi.
Şimdi yüz seçeceğim. Şu olsun. Saçım şu olsun.
Tek bir renk konu kanka.
Tamam. Şu ayakkabı olsun. Şu güzelmiş bir ayakkabı. Üstüme ne seçsem?
Kanka tek renk.
Bekle. Şunu seçtim. Donumu seçeceğim şimdi.
<laughs> Arkadaşım çok iyi bağlı birisi arkadaşlar.
Donum nerede?
<laughs> Söyle. <laughs> Kanka dur mesela.
Don nerede?
Kanka burada.
Babam bana bunu indirdi.
Tamam, girdim.
İki.
Pantolon olarak çok iyi bence. Evet.
Mükemmel kombin.
Aa, ten rengimi seçeceğim. Nerede?
Tek <laughs> kankacığım benim. Canım kankam bak burada burada.
He.
Ha koş.
Tamam.
Koş.
Ten rengim şu olsun.
Kanka.
En açığı zaten.
Lego gir. Bitti mi?
Ay pardon. <laughs> Yanlış bir yere girdim.
Ee,
Bitti benim kombinim.
tamam şu ortaya gel bekle tamam mı? Bak burada.
Tamam. Bayağı bir süre var.
Şimdi kontrol bana ver. <laughs>
Tamam, bekliyoruz şimdi.
Vermiyor. Neyse. Biz o sırada dans edelim, boş durmayalım.
Şuna bak.
Bence güzel oldu bu arada <laughs> diğer tura göre.
Biz kazanacağız.
Evet. Konu tek renk ama biz kesinlikle tek renk yaptık şüpheli.
Renk değiştirmedim. Allah, çıktım şuradan. kırk dört dakika kaldı.
Oha birisi birisini zorbalık uyguluyor.
<laughs> Aa, bu arada benim de aynı saçı yapmış. Şu yedi puan alan kız değil mi?
Yok aynı kişiler yok ki oyunda.
Hayır ya, bak şu aynı kombin yapmış ki. Ben ona yedi puan verdim ya şu.
yedi değil beş. Hayır ama onun altında kot pantolon vardı. Evet birazdan gireceğiz.
Evet, çok az kaldı, yirmi saniye. Allah, dans ediyorum o sırada.
Aa bize kalp atıyor.
Oo, çok beğenmiş bize.
Ah. Gelen diğer sesler için özür dilerim.
Ya.
Aa! Eda'cık konuşuyor.
Ee.
Dur Eda.
Oy, başlıyor.
Ee, buna sıfır veriyorum.
<laughs> Böyle değil mi?
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hem bir de ten rengini seçmemiş.
Yüzünü de seçmemiş.
Evet işte yüzü. Çok saçma olmuş. Bunu hiç vermiyorum.
Öbür türde, öbür türde kesinlikle sen de öyle bir şey yapmadın ha. Aa bu direkt böyle sadece eteğini değiştirmiş. Onun dışında her şey aynı. Emek yok.
Bir, bir. Bir puan.
Sen. Sen.
Ne alaka ya, sen yazıyor.
Sonra gözleri parlayan sıra bizde.
Sıra bende.
Bak biz dans ediyoruz da. Biz dans ediyoruz bak.
Bence bize beş puan verir. İnşallah biz kazanırız.
Bence de çok güzel oldu. Ben bile bu kombini yapardım. Aha bu K K atan kız.
Bir.
<laughs> Şimdi kalp yap.
Çünkü ben ka- ben kazanmak istiyorum. Merhaba. <laughs>
Bir de bu kalp. Hoşça kal şimdi.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Aa bu diğeri.
Bu güzel aslında, iki tane ya. Ama biraz e, kombinler tam olmamış. Şu etek uymamış. Çok.
Evet, bu kombin benim de gözüme güzel geldi. Tamam şimdi kazanan seçiliyor kankacığım benim.
Ay. Ya.
Kankam şaşkın.
Ay.
Hadi. Hadi. Aa sonuç aldık.
<laughs> Ya. Bu ne?
En kötüsüyle aynı puandayız.
Oha.
Kanka hiç puan vermediğimiz birinci olmuştur alalım.
Hatta ona öfke saçalım, öfke.
Öfke. Şimdi çıkalım hadi, rezil oluruz. <laughs> Tamam. Şimdi sıra bende alacak arkadaşlar.
Evet. Ay, yani.
Canım kankam beni izleyecek şimdi. Aa, e, izle de öğren canımın işi. <laughs> Şimdi giriyoruz oyuna. Ahem ahem. Tıt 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 tıt.
Benim kombinim kötü oldu.
Aa, güzeldi ya, bence ben kullanırdım. Evet. Kankam burasından öğreniyor. Nasıl yapılacak? <laughs> Şimdilik evet. Başarılar herkese. Videoya selam deyin arkadaşlar. Deyin. Ya ben konuşmayı unuttum. Neyse. Hadi girelim. Bakalım konu ne? Parıltı mı? Hallederiz bu işi.
Şimdi nereye girdin? Şu saçı alsana. Ha, onu al. O iyi.
Sen benimkine karışma. <laughs> Ben seninkine karışmadım.
İyi tamam, ben seninkine karışmayayım.
Ben seviyorum.
Şey yüzünü değiştir.
Değiştireceğim herhalde kanka.
<laughs> O saçma rezil oluruz o, o şeyle gitsin.
Parıl. Tıtırıdı.
O altın.
<laughs> Dur. Şöyle ben bunu seçeceğim. Parlak bu çünkü.
Sakallıya baksana.
<laughs> Ya kanka seçmeyelim.
İnşallah başka.
Amin.
Parıltı mı?
Bence bu parıldıyor. <laughs> Video parıldıysa. Ay.
Çok güzel.
Bu parlıyor. Parlayan kıyafet yok ki.
Etek seç etek. Evet. Bu çok iyi oldu.
Elsa.
Ay, ayakkabı.
Let it go. Let it go. Eldiven olarak bunu seçeceğim. Ya da bunu mu seçeyim?
Elsa eldiven, evet bu çok iyi.
Evet. Sahte Elsa'nız geldi kudurun.
Ay seksen dakika. Ay saniye var.
Sa dakika mı?
Saniye saniye.
Tut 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 tut. Aha bizimle dans eden vardır. Dans ederim onunla. Kaynaşırız az, bize fazla puan verir.
Ay, inşallah bizden kopya çekmez birileri.
Ay az önce neydi? <laughs> Video kapalıyken arkadaşlar bizi birisi kopyalamış da.
Ah. Evet.
Hakan pantolonu giymemişti. Biz son dakika giymiştik pantolonu.
Evet. O, o çok e, kötü bir şeydi.
Kombini yapamamıştık canım kankacığım. <laughs>
Ben diğer iki kombine bakmadım. Bu arada.
Aa, hadi süre bitsin. Dur biz de o sırada kaynaşalım da bize fazla puan versin. <laughs>
Bekle.
Kanka ne yazacaksın yine?
Kimler benimle oynayacak?
Ne yazacaksın? O gülüyor bize. Ta tam bir pro. Prenses.
İm.
Prenses yok kanka, yazamıyorum ona. <laughs> Başladı.
Aha.
Labubu, sahte labubu.
Doğru mu ya?
Pırıl parlıyor mu sence?
Çok değil.
Evet.
Bir puan verdim labuya.
Bu ne?
Bu iki ya, iki.
Evet, eteği bence parlıyor.
Biz bu eteği giysek olurdu bu arada.
Aynen. Pişman olduk sonradan. Heh, biz geliyoruz.
Sıra bizde.
Ah, dur emoji atalım dur.
Kalp kalp kalp.
Heh. Tamam gidiyoruz şimdi. Kanka kontrolün bende olması <laughs> lazım değil mi? Telefonu versene. Evet şimdi bu kız geliyor bize bize gülmüştü bu.
Sıfır sıfır veren.
<clears throat> Ve bunun aynısı kombini yapan beş yıldız almıştı.
Evet.
Ama bu pırıltıyı da hiç şey yapmamış.
Hoşçakal. Aynen. Küçücük şeyler yapmış.
Hiç pırıltı yapmamış.
Oyundan çıkmış bu. Parlıyor ama.
Bu ne?
<laughs> Parlıyor.
O zaman neden bu çıkıyor hiç anlamadım.
Oyundan çıkanlar böyle gözüküyor. Bu adminin sorunu, bizim sorunumuz değil, tamam mı? Tamam. Kazananlar seçiliyor.
Oy, çok heyecanlıyım.
Kankam heyecanlı.
Ay inşallah biz kazanırız.
Yani ve ya.
Bu ne alaka? Biz en parıltılı biz değil miyiz? Tamam şimdi ben seçeceğim bir daha. Bir dakika, kombini bu sefer ben seçeceğim bir de.
Ne yapıyor?
Kardeşimden geliyor bu ses. Tamam. yedi yüz otuz lira para ödülü geldi.
Rezil olduk baba.
kırk lira da bu.
Brainrot. Kanka bir oradan.
Nereden gidiliyor?
Canım kankacığım. <laughs> Kankacığım dünyayı keşfediyor. Zıplasana kanka. <laughs>
He, oradan mı? Görmedim.
Şimdi bekle. Kankamın kardeşi çok değişik şeyler dinliyor. Ne yapmalıyım?
Bu sefer çok değişik olacak aslında. Bu bayağı kişi gelmiş.
Hmm, aynen. Kanka bence ilk sallanan saçlar yani şuradan başla.
Hmm.
Edward'le jetpack gözüküyor ama öyle değil normalde. Evet bakalım. Aa yeni yılı. Aa.
Ay.
Nasıl yapacağım kız?
Ay yeni yılı.
Onun kıyafetleri kaldırıldı. Kanka bu rastgele istediğini yapma şey olsun. İstediğini yap.
Ha, bu çok sade oldu ya. Ya da bu olmasın, başka bir saç alalım. Hatta ben şöyle yapacağım.
Kankam bu saçı sevdi sanırım. Kanka rastgele kombin yapacaksın bundan, tamam mı?
Tamam. Şimdi yüz seçmeye gidiyorum. Şimdi yüz.
Kanka bence ilk önce ten seç. Bu tencadır.
Yüz zaten de.
Burada oynayalım mı?
Erdem şu an video çekiyoruz.
Evet.
Ya aynı oynuyorsunuz.
Ya video çekiyoruz şu an.
Gördüm. Oyun. Ol gördüm oyun.
Evet öyle oluyor.
Bir dakika.
Taktı taktı.
<laughs> Şimdi üstüme bir şey giymem lazım bunun altına. Ya da böyle kalsın.
Bombati bombati.
Bir dakika.
Top giymeyeceğim mi?
<laughs> Giyeceğim. Giyeceğim de.
Don olarak ne giysek?
<laughs>
<laughs> Takım mı giysek?
Bu hiç uymadı bence.
Yok ya da bu değil de. Şöyle bir yıldızlı takım. Star gibi olan.
Oha.
Star.
<laughs>
Renk değiştirmeye gideceğim de. Neresi renk değiştirme?
Ne rengi kanka?
Saç rengi şurası herhalde.
Hadi he. Kanka otuz bir saniye. Kanka. Yetiştiremeyeceğiz ha. Şurada kamera güzelsene bunu kanka kamera. <laughs> Kanka bu mükemmel kombini seçeceğim. Kanka ayakkabı seçmedik daha. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi.
Allah şu olsun. Allah. <laughs> Dur. Ayakkabı, ayakkabı. Yok burası değilmiş. Neresi ayakkabı?
Yetişemedim. En azından don giydim gibi.
Bu, bu da hep aynı şeyi yapıyor.
Aynı kişi değil ki bunlar. Bunlar hiç emek vermiyor. Önemli olan eğlenmek. Hmm. Ağlıyor.
O sıfır ya, bu ne ya? Benim seçtiğim saç hiç güzel değilmiş aslında. Sonra değiştir.
Ben bu saçı seviyorum ama.
Biraz arkası şey.
Boyatabilirdik.
Ben değiştirdim sonradan saç.
Evet. Aa biz.
Sıra bizde.
<laughs> Biz çok güzel kombinimizde.
<laughs> Ama ayakkabıyı giyemedik.
Dur nasıl değil kanka?
Allah.
Wey, I love you, wey. Evet.
Bu ne ya?
Ay, havalı kombin yapmış. Kim kazanırsa kazansın, önemli olan eğlenmek. Eğlenmek. Video oyunu diyor. Yani video çekiyormuş. Biz hiç çekmiyoruz sanki, Allah Allah. Trend mi alacak bu zaten trend? <laughs> Herkes böyle geliyor ya. Heh, kazananlar seçiliyor.
<laughs> Allah'ım bir sonuncu olacağız.
Bakalım. A.
Üç.
Niye emek vermeyenler hep birinci oluyor?
Hı, tamam son bir tur. Son. Gerçekten.
Ben devam, ben devam.
Hayır. Ha, o kadınla o, o şeyle aynı kombini yapalım bu ara.
Tamam.
Hep o kombin beğeniyor.
Az önce kan, kana sayda yaptım ama.
<laughs> Evet. Bu son tur olacak.
Hatta bu e, bu turda farklı bir şey yapalım. Yani gezelim falan. Versene.
Kanka videoyu bitiriyorum o zaman. Konseptimiz bu değil.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet, videonun sonuna geldik.